Tarkan kim? Neye kızarsın, neye sinirlenirsin, neden hoşlanırsın? Sevecen misin, <laughs> soğuk bir insan mısın? Nasıl, nasılsın sen, kimsin?
Ben kimim? Neye kızarım onunla başlayayım aslında.
Hadi.
Dedikoduya çok kızarım dermişim. <laughs> Ön yargıya çok kızarım ve de e, günah alınmasına çok kızarım. Bunun dışında ben aslında çok da uyumlu bir insanım, duyarlı bir insanım.
Bağırır mısın mesela? Sinirlendiğin zaman bağırır mısın?
Hmm, çok sık değil. E, nadirdir ban, ban telime basıldığı. Evet, kızdığım zaman olur ama bu da işimle ilgilidir. Profesyonelliğin dışına çıkıldığında evet kızabilirim.
Ee, şey misin, unutur musun kızgınlığını yoksa o kalır mı içinde?
Hiç kalmaz.
Hemen kızar, biter.
Hiç öfkem, kinim yoktur. Öyle uzun süren hiç yoktur. Ee, aslında çok da neşeli bir insanımdır. Çok pozitif insanımdır. Ee, hayata her şeye çok güzel bakarım.
Ne, mesela sabah kalktığın zaman şarkı söyleyerek mi kalkarsın?
Sevgiyle bakarım.
Ben mesela bir karış suratla kalkarım.
<laughs> Vallahi biraz da bugünümüzü, geçmişimiz e, bugünümüze nasıl yansıdığımızı sağlıyor. Aslında çok da mutlu uyanan bir çocuk değildim geçmişimde güne. Dolayısıyla bugün de evet zaman zaman çok gülerek, şarkı söyleyerek de uyanıyorum. Kimi zaman çok Nemrut nalet de uyanıyorum. Çekilin, dokunmayın bana, uzak durun dediğim de oluyor yani. <laughs> Sakin bırakın beni bir saat. Ee, uzak durun benden diye.
Ha, o şeyi oluyor.
Olabiliyor yani.
Peki e, hani çocukluğundan ne kaldı aklında? Hani e, benim çocukluğum şöyleydi diyebileceğin ne kaldı?
Ah, bir kere Almanya. Çok karanlık sabahları hatırlıyorum. Güneş görmeyen bir ülke Almanya. Yani yılın bir ayında, <laughs> yirmi bir, bir ayında güneş görürdü.
Biliyorum.
Hep karanlık hatırlıyorum, karamsarlık hatırlıyorum. İki kültür arasında gidip gelmeleri hatırlıyorum. Bu orada doğdum, orada büyüdüm, evet.
Hangi tarihten itibaren? Sen orada doğdun çünkü. Orada doğdun. E, ailen ne yapıyordu?
E, bir işçi ailesi buradan iltica edip Türkiye'ye.
Hı hı. Yani Almanya'ya gitmiş. Orada nerede çalışıyordu baban?
Nerede? Babam e, bir araba fabrikasında çalışıyordu. E, Annem de bir fabrikada çalışıyordu. Ben bir işçi çocuğuyum yani. Öyle büyüdük zor şartlarda. E, kazıya kazıya.
Kompleks yaptı mı sende bu?
Hiç yap.
Yapmadı.
Hiçbir zaman yapmadı. Ben her zaman dünümle barışık bir insandım.
Peki hırslandırdı mı?
Bugün de öyleyim.
Ulan ben asacağım. Bu, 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 bu şekilde bu statüde değil daha ileriye gideceğim. E, hırsı verdi mi sana?
Hiç öyle hırslarım da olmadı. Çok samimiyim şu an. Öyle dolaylı şeyler söylemiyorum. Olmadı. Hep aslında her şeyin olması gerektiği gibi olmuş olduğunu hissettim. Ya da hiç e, ne özendim özendim başka insanlara da. Yani hep olduğum gibiydim. Dolayısıyla bugün de e, ne olduğunu unutmuş biri de değilim.
Sonra e, o çocukluk şeyinden sonra Ankara'ya geldi. Çünkü ben e, baktım T R T'de çok <clears throat> sesli erkekler korosunda. <laughs> Nasıldı o? Yani o de, de, müthiş bir hikaye. Hangi şarkılar söylenirdi? Nasıl olurdu?
E, Türk klasik musikisinden e, Dede Efendiler de işte eski şarkılar, Tuti Mucizeler. E,
Hatırında var mı bir tane mesela?
Hepsi var yani Alaturka düşkünüyüm çok.
En sevdiğin hangisiydi?
<clears throat> En sevdiğim Rüya gibi uçan yıllar vardır, çok severim. Şimdi söylememi mi istiyorsunuz biraz?
Hadi söyle.
Yapmayın.
Hadi söyle ya.
<clears throat> Arkeoloji Müzesi'nin ortasında Alaturka. Aslında olur da değil mi?
E tabii niye olmasın?
Niye olmasın?
Çocuklar şuradan bana bir şeyi versenize.
Onunla mı söyleyeyim? Evet.
Ondan söylersen sesin daha iyi duyulacak çünkü.
<laughs> Nostalji oldum. Rüya gibi uçan yıllar, biraz durun, durun biraz. Böyle devam ediyor işte Alaturka.
Harika.
<laughs>
Almanya'ya ailen gitti. Almanya'da büyüdün. Karanlık bir dönem. Arkasından e, Türkiye'ye geliş e, ve benim ilk karşılaştığım bin dokuz yüz doksan üçte seni ilk tanıdığımız Kıl Oldum. Şimdi o zaman eski Tarkan'la <clears throat> bugünkü Tarkan arasında ne fark oldu? Yani hem müziğinde hem önce kendinden ne fark oldu, sonra müziğinde ne fark oldu?
Vallahi şunu, şunu söylemek istiyorum. Kendimdeki gelişmeler zaten müziğime olumlu yansıdı. Yoksa müzik durduğu yerde gelişmiyor. Yani bakış açınızı genişlettiğinizde müzik de gelişiyor. E, dolayısıyla evet, Kıl Oldum abiyle başladı. E, potansiyelimi biliyordum. E, şans, kader Sezen Aksu'yu çıkardı karşıma.
Hmm.
Şıkıdım. Yani takmış takıştırmış, sırmış sırıştırmış, incecik sesi olan bir çocuk çıktı. Pötü kareli, sarılı.
<laughs> Şimdi dur, Kıl Oldum nasıldı? Bana bir şey yapsana.
<laughs> Kendine gel kendine, dön de bir bak haline, aynalara küsmüşsün, kıl oldum abi.
Bir refren.
Aslında yine de kendine bak diyen bir şarkı.
Ha.
Özen göster kendine yani öyle rüküş, paspaya gezme ortalıkta.
Sen o çıktığı zaman e, hit olunca e, bekliyor muydun hit olabileceğini?
Dikkat çekeceğini hissediyorum çünkü kıl oldum abi, kıl bir deyim yani. <laughs> Herkesi kıl etti ve dikkat çekti. Ama galiba vazgeçememle ilk albümde ilk ben e, biraz daha gönüllere girmeyi başardım.
Nasıldı o?
Gypsy Kings şarkısıdır aslında.
Hı hı.
Türkçe söz yazdım. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz diye devam eden.
Devam et.